Boğaz Köprüsü'nde boğduk zalimi, düşmana ders oldu bu kutlu zafer. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Gülşahlar, İlhanlar, Hasanlar vardı. Özü halis demir insanlar vardı. Canını göndere asanlar vardı. Yiğitler aşkına başlasın mehter. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Karanlığa karşı kıyam eyledik. Kadın erkek sefer marşı söyledik. 80 milyon yürek çarptı beraber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Tekbirle başlayan yiğit gecesi oldu hainlerin ağıt gecesi. Göklere yazıldı şehit gecesi. Salalarla geldi müjdeli haber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Zulme karşı bir yay gibi kurulduk. Uçaklarla, füzelerle vurulduk. Kanımızla abdest alıp doğrulduk. Yeniden canlandı Bedirli Hayber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hakkınızı helal edin. Sizi seviyoruz. Saygılar sunuyorum. Allah cümlenizden razı olsun. Demokrasi nöbetimize katılan ve benimle beraber sabaha kadar, sabah namazına kadar demokrasi nöbetini kararlılıkla, aşk ve şevkle icra edeceğine inandığım sizlere gönül dolusu teşekkür ediyorum ablalarım, abilerim, amcalarım, genç kardeşlerim, yavrularımız, ey müminler, ey salih hanımefendiler, ey güzel insanlar, ey sevgili protokol. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Hakkınızı helal edin inşallah.